Merhaba arkadaşlar. Bugünkü yapacağımız işlem gençlerin genelde kız arkadaşlarını, sevgililerini, flörtlerini bir araya getirmek için, geri getirmek için yapılacak olan bir işlemdir. Böyle bir işlem yaptırmayı düşünürseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Sohbetlerimizi yaptıktan sonra gerekli olan işlem konusunda size yardımcı olurum. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Ben Ertuğrul Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, çok kiloluysak kilolarımızdan kurtulmak için yapacağımız bir işlemdir. Bu işlemle almış olduğumuz fazla kiloları bünyemizden atmamıza yarayacaktır. Bu konuyla ilgili ayrıntılı bilgi almak için bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Ayrıntılı bilgi size oradan vereceğim. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Ben Ertuğrul Hoca. Bugün sizlere vereceğim bilgi, eğer ki çok zayıfsak, yemek yiyemiyorsak, kilo almak için yapılacak olan bir işlemdir. Bu işlemi yaptırmak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Sohbetlerimizi yapıp ayrıntılı bilgiyi benden alabilirsiniz. Allah'a emanet olun.